Çağla ile Yeni Bir Günden herkese günaydın efendim. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Çok ama çok özlediğimiz, çok sevdiğimiz ve uzun zamandır kendisini beklediğimiz kıymetli hocamız, göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta hocamız bugün bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hocam nasılsınız?
İyiyiz vallahi, Allah'a şükür.
Şükür diyelim. Bir diğer konuğum Bolu İzzet Baysal Üniversitesi Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Programı öğretim üyesi Ramazan Çalışır bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Her zaman ihtiyacımız olan bilgiler vereceğiz az sonra. Yaptığımız yanlışları öğreneceğiz. Bilmediklerimizi bugün öğreneceğiz. Bu faciadan sonra aslında sizlere de sorduk röportajımızda, yangın esnasında mutfakta ufak küçük büyük demeden ne yapmamız gerektiğini biliyor musunuz diye az sonra röportajımızı yayınlayacağız ve yeni bilgileri kendisinden alacağız. Mutfağımızda Şef Gamze Öztan var. Günaydın, nasılsın?
Günaydın, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün fırında nohutlu havuç salatamız var. Bir de çikolatalı badem unlu turtamız var.
Harika. Az sonra mutfağımızda olacağız. Ama ondan önce yangın konusunda, acil durumlar konusunda ne kadar bilinçliyiz sizlerin cevaplarına bir göz atalım. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin.
Diyelim ki kapalı bir alanda yangında mahsur kaldınız. Ne yapacağınızı, nasıl davranacağınızı biliyor musunuz?
Tabii ki önce kaçmaya çalışırım. Yangın merdivenini kullanırım.
Diyelim ki bir mutfak yangını. Mesela tavada bir şey pişiriyorsunuz. Yağ sıçradı. Yağın üstüne su mu dökersiniz yoksa nasıl kapatırsınız?
Yangında ilk akla gelen su.
Cam kırma falan herhalde tehlikeli diyorlar. Hava girer içeri, büyütür mü yangını? Öyle bir şey duyumum var.
Peki diyelim ki duman çok yoğunlaştı ve nefes almakta güçlük çekiyorsunuz. O zaman ne yaparsınız?
Herhalde açık bir cam çerçeve bulmam gerekir, kırmam gerekir herhalde. Veyahut da ıslak bir şey alıp ağzıma koymam gerekir.
Islak bir bez.
Ha, bir bez.
Peki bir mutfaktasınız mesela. Tava tutuştu diyelim. Nasıl söndürürsünüz?
Üstüne bir kapak koyarım veyahut da ıslak bir bez atarım.
İlk önce havlu ıslatırım. Kapının altına korum. Bir tane de ıslatırım. Ağzıma korum ki biraz daha uzun süre yaşayayım. Kurtuluş, ondan sonra kurtuluş çıkış şekline bakacağım yani.
Bakar mısınız yangın merdiveni var mı yok?
Var mı, yardım merdivenine bakacağım tabii ki yani. Yardım merdiveni var mı? Nasıl kurtulurum?
Peki diyelim bir mutfak yangınındasınız. Tava tutuştu. Ne yaparsınız?
Su dökerim üstüne.
Su dökeceğiz.
Evet.
Doğru mu sizce?
Doğru değil belki ama yani aklıma ilk gelen o oldu yani. Zaten doğalgaz, ocak mocak neyse onu ilk önce kapatırım.
Havlu, bir şey, battaniye, bir şey ıslatıp yangının olduğu yerde söndürmeye çalışırım. Merdiven ararım yani, kapı ararım yani, çıkışı ararım.
Mutfak yangınında tavanız tutuştu diyelim. Tencere, tava. Ona nasıl müdahale eder?
Yani ocağı kapatırım.
Su döker misiniz mesela?
Dökmem, örterim.
Neden dökmeyiz su?
Yani sıçrar.
Biliyoruz, bilmiyoruz, unutuyoruz. O panik anı gerçekten çok çok önemli. Ancak yağın üzerine fikir olarak su döküldüğü zaman ne oluyor? Minicik onu görelim. Bu panik anında herhalde hepimizin ilk aklına gelen ama doğrusunu sizden öğrenelim.
Evet.
Buyurun.
Aslında az önceki VTR'de hani orada ne oluyor onu bir kısaca böyle bir canlandırarak anlatım yaparsak aslında insanlarımız daha şey anlayacaktır.
Tamam. Daha iyi anlarız.
Bakın şimdi burada program öncesi biz hazırladık. Yağ ve suyu görüyorsunuz. Altta su var, üstte yağ var. Yani bunlar kesinlikle birbirine karışmayacak iki malzeme. Biz ne yapıyoruz? Yağımızı tavada ısıttığımız zaman bakın her yağın cinsine göre farklı parlama noktaları var. Yani o yüzden şu 200 derecede, 300 derecede diye sınırlandırmak yanlış olur. Fakat yağ parlamadan evvel belli bir duman çıkartır. O dumanı fark ettiğinizde 30 saniyeniz vardır yaklaşık. O yağ ben parlayacağım diyordur, hazırdır.
Aa, önden bir duman sinyali verir.
Bir duman verir o. Şimdi normal kızarmanın bir buharı vardır. Normal bir buharı, fakat yağ yanmaya döneceği anda kısa süreli bir duman çıkartır.
Evet. Hmm.
Onu hani mutfakta başka telaşınız varken muhtemelen fark etmeyeceksiniz.
Hmm.
Yağ parladığı anda, tutuştuğunda, hani o bahsettiğimiz yanlış örneği söyleyelim. Siz suyu attığınız anda adeta bu bardaktaki gibi olacak. Nasıl olacak? Su kızgın tavanın altına hücum edecek ve buharlaştığı için 1700 kat büyüyecek.
Tabii.
Yani tavanın içerisinde patlayacak, buhara dönecek.
Evet, evet, çok iyi anladım.
Ne yapacak? Yağı dışarı atacak.
İyice büyüyecek tabii sığmadığı için.
Sığmıyor. Sığmıyor. Yanar vaziyetteki yağı dışarı atıyor.
Hmm.
Su neden oluşuyor?
Hı hı.
Oksijen ve hidrojen atomlarından oluşuyor.
Hı hı. Hı.
Kızgın yağı da oksijenle desteklediği için bir noktada siz ne yapıyorsunuz? Adeta o yağı patlatıyorsunuz dışarı, oksijenle de destekliyorsunuz. Yanar vaziyette bir yangın bombası oluşturuyorsunuz.
Resmen öyle yapıyoruz. Hocam siz biliyor muydunuz? Ya mutlaka biliyorsunuzdur. Daha önce böyle ufak bir şeyiniz oldu mu?
Yani ben şöyle, bizim mutfakta dedektör olduğu için ben de pek mutfağa giren birisi değilim.
Evet.
Yani mutfağa ben, o biliyor.
Eşiniz biliyordur zaten.
Onun için arada bakıyorum ötüyor.
Eşiniz biliyordur.
Evde böyle alarm ötüyor
Evet.
Ha.
falan filan. O şeye de bağlı, bu telefonla falan bir yerlere de bağlı.
Ha, evet.
Telefonlar çalıyor falan.
Merkezi
Hı hı.
Evet.
sistem hemen haber.
Peki, doğrusunu öğrenelim.
Evet.
Evet.
O anda mutfağımızda ufak bir tavadan yağın kızmasıyla ortaya çıkan bir alevlenme, bir dumanlanma gördüğümüz zaman ilk müdahalemiz ne olmalı?
Şimdi Çağla Hanım, çok basit böyle, herkesin anlayabileceği bir dilde anlatayım. Bir ateşin oluşabilmesi için oksijen, yanıcı madde ya da ısı. Yani bu üçünün bir araya gelmesi lazım ki ateş oluşabilsin. Söndürme dediğimiz olay da bunlardan bir tanesini bloke etmek.
Hı hı.
Burada yapabileceğimiz şey boğmak.
Yani oksijenle temasını kesersek her türlü alev burada sönecektir. Şimdi su soğutmaya yönelik bir şey. Burada yoğun hararet olduğundan az önceki sebepten de anlattım. Suyu kullanamazsınız, soğutamıyorsunuz, boğmanız gerekiyor. En ideali kullandığınız kabı tamamen örtecek şekilde bir kapak varsa, bakın bir kapağı varsa normal kızartma yapıyorsunuz.
Ha.
Kapağı yanındaysa elinizi muhafaza edecek şekilde, bakın elinizi koruyacak şekilde kapağı kapattığınız anda ne yaptınız?
Hemen üstüne havayı kes.
Harika. Havayı kestiniz. Yani o yanma üçgenindeki havayı kestiniz ve otomatik sönecektir.
Tamam.
Hani şimdi şeytanın avukatlığını yapalım tabiri caizse, o da yok elimizde, hiçbir şey yok. Bizim yapmamız gereken, evet, söndürme açısından bir şekilde havayı kesmemiz lazım.
Kapağı yok.
Yani bunun oksijenle buluşmasını engellememiz lazım. Bu noktada biz pratik olarak, bakın burada çok da güzel de bir örneği var. Havlu benzeri böyle yumuşak dokuda bir herhangi bir mutfak bezi.
Mutfak bezi gibi büyüğü.
Burada dikkat edeceğimiz kriter şu. Kullandığımız malzeme tavanın üst yüzeyini tamamen kaplamalı.
Tamam.
Hani şöyle düşünün, bu tarz bir tavaya yarım ufak bir bezi attığınız zaman nereden bir yerden hava alırsa oradan devam eder.
Onu da yakacak. Bir de devam edecek.
Oradan devam edecektir.
Peki.
Hatta bizim şöyle bir pratiğimiz de var. Görev yaptığım dönemde Maltepe ilçesinde bunu yaşadık. Hanımefendi ıslamadan bir kumaşı atıyor.
Panikle kumaşla üstüne attı.
Aynen, yani pratiği yok ya da işte onu düşünemiyor. Kuru bir şeyi
Tabii.
O da parlıyor tabii.
atıyor. O bakın yağ bulanıyor. Bu sefer tabiri caizse hani bir molotof kokteyline dönüşüyor.
Anladım.
Artı bir şey daha veriyorsunuz bunu da yak diye. Islak olmayan bir kumaşın burada bir etkisi yok.
Islak sular da damlamayacak. Hafif sıkıp hemen üzerine nemli bir suyu ve büyük bir artık havlu veya bez mutlaka tencerelerimizden daha büyük olan bir bezi mutlaka mutfaklarımızda bulunduralım.
Tabii kesinlikle. Tabii yanınızda kurulamada,
Var ya el bezi gibi onlar küçük ya, daha büyüğünü alalım.
tabii kurulamada şeyde kullandığınız, benim hatta ricam şu, özellikle ev hanımlarımız böyle hani bir pratik oluşması açısından hiç tava yokken, ocakta herhangi bir kızartma bir şey yokken bir pratiklik açısından bunu mutlaka bir denesinler.
Tamam. Peki. Evet.
Çünkü şunu gördük biz, Çağla Hanım, denenmeyen bir şey, sadece duyulan bir şey kalıyor.
Evet, doğru.
Bir iki pratiğini yaptığınız zaman o anı yaşadığınızda bilinçaltınız bunu aklınıza getiriyor pratiğini yaptığınız için.
Evet.
Hemen doğal olarak bunu yapıyorsunuz, gerçekleştiriyorsunuz.
Yapacağız. Mutfakta neler yapabileceğiz? Başka hangi tehlikeler var bakacağız ama ondan önce yangın anında solunumumuzu nasıl koruyacağız? Neler yapacağız? Bununla ilgili çok önemli bir animasyonumuz var. Lütfen birlikte izleyelim.
Bir yangın anında bina içerisinde mahsur kaldıysak hayatta kalabilmek için yapmamız gereken şeyler şunlardır.
Bulabildiğimiz havlu ya da kıyafetleri ıslatıp bu şekilde maske gibi yüzümüze bağlamalıyız. Bu dumandan etkilenmemizi en aza indirir. Çıkış yoluna ilerlemek için yürümek yerine emeklememiz gerekir. Çünkü duman yükselir. Kapıdan çıkmak için kapı kolunu tuttuğumuzda sıcaksa çıkmayı denemeyin. Dışarıda yoğun bir ateş ve duman var demektir. Bu noktada yapmamız gereken şey dumanın içeri girmemesi için bulabildiğimiz çarşaf ya da havluları ıslatıp kapı ve pencere eşiklerini bu şekilde kapatmalıyız. Eğer kıyafetlerimiz alev aldıysa bu şekilde yerde yuvarlanarak kıyafetlerdeki alevleri söndürmeye çalışmalıyız.
İlk olarak hocam istiyorsanız yangında karbon monoksit zehirlenmesi çok tehlikeli. Maruz kaldıysak ya da minimum maruz kalmak için nelere dikkat etmeliyiz? Sizden dinleyelim.
<laughs> Yani orada en iyisi orada bulunmamak tabii. <laughs> Bulunduysak.
Bulunduysak tabii ki hocam. Keşke, keşke öyle olsa.
İki durum söz konusu. Bir tanesi uyuyor olabilirsiniz, değil mi? Otel gece yarısı olmuş bizdeki olayda.
Evet, evet. İnsanlar uyuyorlardı.
Veya gündüz insanların uyanık olduğu zaman olabilir. Uykudaysanız yapacak bir şey yok çünkü bu insan bunu fark etmez. Renksiz, kokusuz, hissetmesi mümkün değil.
Evet.
Bu karbon monoksit gazı birikiyor.
Hı hı.
Ve bu da vücutta oksijenin dokulara taşınması için hemoglobin lazım al yuvarlardaki. Fakat karbon monoksit olduğu zaman ortamda bu hemoglobine bu bağlanıyor. Yani oksijene göre karbon monoksitin hemoglobin olan afinite diyoruz.
Hmm.
Yani ilgisi, alakası 200-250 misli daha fazla.
Hmm.
Dolayısıyla dokulara oksijen gitmemiş oluyor. Eğer uyanıksanız baş ağrısı, baş dönmesi, böyle bir halsizlik, ağırlık, çarpıntı, nefes darlığı, işte böyle uyku hali gibi giderek şuurla ilgili bozukluklar ortaya çıkmaya başlıyor.
Ortaya çıkabiliyor.
Ama uyuyorsanız, ki bizde bu daha çok bu soba zehirlenmesi diye bilinen bir durum var biliyorsunuz.
Evet, evet, evet maalesef.
Lodoslavlarda daha çok görülen.
Maalesef.
Bu da karbon monoksit de oksijen olmayan ortamda, yani şeyin tam yanmamasından dolayı ortaya çıkıyor. Oksijen olduğu zaman karbondioksit ve su meydana gelir. O problem yaratmıyor ama yeterli oksijen yoksa o ortamda karbon monoksit geliyor ve o da durumun ağırlığına göre zehirlenme dediğimiz, karbon monoksit zehirlenmesi dediğimiz bir tabloya yol açıyor.
Yol açabiliyor. Neler yapabiliriz yangın anında böyle bir dumana maruz kaldığımız zaman? İsterseniz onlara da tek tek bakalım. Yangın alarmını aktive etmek tabii ki varsa, acil durum numaralarını aramak hemen ve eğer güvenliyse yangın söndürücü de kullanabilirsiniz. Her yerde var, görüyoruz. Çalışıyor mu? Tarihi geçmiş mi? Hiç daha önce kullandık mı? Nasıl kullanılabilir? Az sonra onu da zaten gösteriyor olacağız. Ama bu ıslak bez ve maske kullanımı, nasıl soluyacağız?
Evet. Hı hı.
Orada kaçmaya çalışırken o panik anında yapabileceklerimiz neler?
Evet.
Şimdi müsaadesiyle hocamın söylediklerine bir katkı babında bir iki hususu değinmek istiyorum.
Tabii.
Karbon monoksit oksijenden bir tık daha hafif bir gaz olduğu için yukarı doğru hareket eder. Biz hatta bazı olaylara şahit olmuştuk hocam. Bir hane halkı karbon monoksitten zehirleniyor.
Yerde yatanlara bir şey olmuyor.
Anne baba aynen anne baba ölüyor, çocuklara bir şey oluyor. Yani bakıyorsunuz ki yatakta hani yerden 1 metre yukarıdaki kişiler daha uzun süre maruz kaldığı için ölüyor.
Yukarıda oluyor.
Yerdeki kişiler hayatta kalabiliyor. Bu kadar hassas bir denge söz konusu.
Ay Allah'ım, evet.
Yer yatağı yani avantajlı bir şey.
Özellikle
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.